Muhiddin-i Arabi Hazretlerinin Vasiyeti. Muhiddin-i Arabi buyuruyor: Allah'ın mümin kullarına selam vermek, yemek yedirmek, ihtiyaçlarına koşmak suretiyle sevgi göster. Resulullah şöyle temsil buyurdular: Muhabbet, esirgememek ve merhamette müminler bir ceset gibidirler. O cesedin bir azasında ağrı olursa, vücudun her tarafından o ağrı duyulur. Mümin kardeşleri hakkında bunu böyle düşünen, kardeşinin ferahıyla ferah, ezasıyla müteezzi olmalıdır. Eğer bu hal görülmezse, din kardeşliği tahakkuk etmemiştir. Demek mümin olunca kardeşin çoğalıyor. Bir de mümin Allah'ın isimlerindendir. Sureta bu ismi taşımak, nesebini Allah'a bağlamaktır. Mümin, müminin kardeşidir. Onu terk etmez. Böyle mümin olan, işleriyle, sözleriyle, haliyle bunu tasdik eder. Öyle olunca Allah'ın hıfzına girer. Peygamberler masumdur. Allah dosttan da mahfuzdur. Muhiddin-i Arabi buyuruyor: Herhangi bir musibete uğrarsan mahzun olma. Biz Allah'ın kuluyuz ve neticede Allah'ımıza döneceğiz de. Hazreti Ömer derdi ki, hiçbir musibet görmedim. Mutlaka onda üç nimet vardır. Birincisi, o musibet dinime gelmedi. İkincisi, bu gelenden daha büyük olsaydı halim ne olurdu? Allah o büyük felaketten korudu. Üçüncüsü, günahlarıma kefaret oldu. Müminin dünyada birçok musibetlere müptela olması, temizlenmesi içindir. Ta ki tertemiz ahirete göçe. Kur'an okumaya devam et. Düşünerek Allah kelamı okuduğunu bilerek oku. Kur'an Hazreti Muhammed'e gelmiştir. Sen bu Allah kelamını okurken iyi kimselerin sıfatlarını görünce onlar gibi olmaya çalış. Kötü insanların sıfatlarını okuyunca onlar gibi olmamaya gayret et. Kur'an'ı okurken Kur'an ile Kur'an'da olanlarla ol. Yalnız okumakla kalma.
Nasıl ki hafız olmuşsan, içindeki emrolunan amelleri de öyle hıfzet ve işle. Kıyamet gününde en şiddetli azap, bir ayeti belleyip de sonra unutana olacaktır. Bir ayetin hükmünü öğrenir de onu nefsinde tatbik etmezse, o ayet yarın mahşerde onun aleyhine şahitlik edecektir. Allah'ı zikretmek isteyenler de Kur'an'daki zikirlerle zikretmelidirler. Muhiddin-i Arabi buyuruyor: Dinine faydalı olan kimselerle arkadaş ol. İlmiyle, ameliyle, güzel huylarıyla seçilmiş kimselerin sohbeti insana fayda verir. Tenha yerlerde Kur'an okumak Allah ile olmaktır. Kur'an okumak en büyük zikirdir. Kur'an okuyanlar Allah'ın has kullarıdır. Kur'an'da Allah'ın güzel isimleri vardır. Onlar Allah'ın ahlakını bildirir. Sen de onlarla ahlaklanmaya çalış. Allah'ı zikreden insanların içine karışıp da onlardan olmayan bir kişi Allah'ın rahmetine kavuştu. Artık sen düşün. Allah ile Allah'ın kitabıyla olanlar ne kadar rahmetine gark olur. İyi dost misk satan gibidir. Hiç olmazsa güzel kokusundan istifade edilir. Kötü arkadaş da körük çeken gibidir. Üzerine kıvılcımı sıçramasa bile dumanı gelir. İyi olduğunu zannettiğin kimseyi kötülerle düşüp kalktığını görürsen, iyi zannettiğin kimseye kötü zanda bulunmada şöyle de: Benim kötü ve şerli gördüğüm adamlar iyi adamlarmış ki, iyi kimseyle düşüp kalkıyorlar. Ben onlara suizanda hata etmişim de. Yani münasebeti hayırda gör, şerde görme. Allah-u Zülcelal hüsnü zandan dolayı kıyamette kimseye sual sormayacaktır. Ama suizanda sorgu var. İnsanların en çok gaflete düştükleri yer burasıdır. Allah'ı zikredenin hayatı muttasıldır. Ölümle sona ermez. O daima diridir. Harp şehitlerinden daha üstün bir hayata ermiştir. Zikredenle etmeyenin benzeri ölüyle diridir. Zikreden diri, zikretmeyen ölüdür. Nefsinde ve elinin altında olanlara da Kur'an'ın hükümlerini tatbik et. Çünkü herkes çobandır. Güttüğünden mesuldür. Nefsine sözün geçer. Nefsin ve azaların üzerinde hakimsin. Vazifeni yapmalısın.